Ana videoyu başlatmışım oğlum. <laughs> Ha. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ben bir tane e, video çekmiştim. Şimdi ikinci bölümü bu da onun. Bakın şöyle akşam oluyor şu an. Böyle görmüş olduğunuz gibi ben bayağı şey topladım böyle hayvan. Yumurtayı sabah alırız. Şimdi uyumamız falan lazım. Burada bakın ekinlerimizi de büyüttüm. E böyle yaptım. Biraz acıkmışız gene. Evde yaptım görmüş olduğunuz gibi. Ama şimdi sadece bir tane yatak ve e, şey sandık koydum. Böyle yaptığım eşyalar var. Biraz fazla var fark ettiyseniz. Fazlalıkları yaratıcı modunda aldım. Çünkü biraz kullanmam gerekiyordu yaratıcı moddan. Çünkü acayip gerideydik. Ama bazı işte aldık bazılarını. Şimdi nasıl yapabiliriz? Acıkmıştık evet. Aa, yemek yok, bir dakika. Yumurta değil de bir süt. Ha, bir tane inek var dışarıda. Tasma da yaptım bu arada. İnek girmesin. Bu inek girmesin. Çünkü bu bizden değil. Ya ama gelme gelme gelme, geç geç. Şuradan geçeyim mi? Gerçi buradan geçmeyi yasaklamıştım. Neyse kendim için. Bakın bayağı şey yaptım ben burada. Ama yumurtayı çok az veriyorsunuz. İnekler çok yerlik kaplıyor ondan dolayı. Yumurtaları şey çağırmak için yapıyorum normalde tavuk. Ama bazen gelmiyorlar. Uzaktan atınca geliyordu yani. Ben öyle yapmadım. Neyse bize kova lazım şimdi. Bunlar umarım burada güvendedir. Bakın yoksa kalamazsınız burada. Bayağı gece oldu şu an ya. Aha, örümcekler falan da geliyor. Umarım e, şey bizim Creeper geldi. Creeper geldi. Bismillah, bismillah. Arkadaşlar yaratıcı moda geçmem lazım çünkü patlayacak. Tamam, patlamadan.
Bak e, bu ölmezse çok kötü olur. Köylüyü zombi yapmışlar. Bak uzakta bir tane creeper var. Onu da öldürelim. Ya arkadaşlar bunlar bizim uyumamızı engelliyorlar. İskeletler bak. Sen benim hayvanatlarımı vurabilirsin. Tamam, şuraları temizle temizle. Şimdi biz hayatta kalmaya geçince bunlar bizi çiğ çiğ yer. Oğlum bak sen senin üstünde zırh var. Senin hemen ölmen lazım. Senin de hemen ölmen lazım. Tamam. Bak köylüyü uyutmadınız ha. Hah, uyumuş. Daha fazla savaş yaratıklarla savaşmadan uyumam lazım. Gerçi biz sabah yapabiliyoruz sadece. Arkadaşlar bu sefer hile kullanmayacağım. Sabah yapmayacağım. Bakın şöyle şuraya girdiğimizde hava durumu veya şöyle saati değiştirebiliyoruz ama ben normal olacağım ve uyuyacağım. Ya niye niye? O zaman ya arkadaşlar o zaman bunun zamanı geldi. Bunu havayı şimdi anne video çekiyorum. Şimdi gündüz yapma zamanı. Bakın şöyle gündüz yaptım. Görmüş oldunuz şimdi artık gündüz. Oğlum! Öleceğim. Bekleyin. Hayır, yaratıklar. Hayvanat. Hayvanatlarım kaçıyor. Ha, keşke yaratıcı moda geçseydim ya. Hayvanatlarımı patlattı. Ah! İntikamını alacağım. Bak e, siz çok akıllısınız. Siz kaçmadınız. Onlar kötü. Onlar kaçıyor. Niye kaçtınız ya? Bak şimdi ben burayı düzelteceğim bir de. Burayı düzeltmek var. Bak yarım kalbim kaldı. Yarım canım, yarım canım. Bak sizin için nasıl işlere giriyorum. Görüyor musunuz? Görüyor musunuz mu? Görüyor musunuz mu? Ne yapıyorum sizin için? Oh, son, son anda durdurdum. Oh be, az daha patlıyordu. Ya sen de mi kaçtın?
Ya iyi kaçarsanız kaçın be. Yani. Arkadaşlar maalesef bunu yapmak zorundaydım. Ee, çünkü bayağı şey bunlar. Cani olmaya başladılar. Evimden uzaklaş Creeper. Sen az daha patlıyordun. Sonunda benim sayemde patlamadın. Bu arada çömelince patlıyor bunlar. Çömelince patlıyorlar. Böyle bir şey var çünkü ben daha önce dönüştüm bu yaratıklara. Size de öğreteceğim. Göl canavarı. Boğulmuş. Ya boğulmuş, sen de bir git bak, senin yüzünden de uyuyamayacağız. Ve oraya artık burası tavuk dolu olacak. Artık burada sadece tavuklar var arkadaşlar. Yaratıcı moddan garip bir şekilde bir şey, şimdi bir şey alacağım. Bakın tavuk doğurma. Tavuk doğurma şey alacağım. Çünkü arkadaşlar bunlar çok kaçıyor. Ben de bunlardan biraz eklemek istiyorum. Yani bunu he, hile olarak algılamayın lütfen. Tamam artık geçmek istemiyorum. Şöyle tavuklarımız var. Tavuk ordusu. Tavuk ordusu. Ya inek niye giriyorsun ya araya? Yabancı, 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 yabancı. Saldırın tavuk ordusu inek o ineklere. Tavuk ordusu. Daha koyamıyorum oğlum resmen. Sen kaç, sen sen git. Evet. Bakın şöyle tavuk ordusu oğlum bunlar. Tavuk orduları. Bunlar bize günde kaç tane verir ya? Arkadaşlar şimdi bunları atıyorum. Şuraya. Daha da gerek yok zaten. Baksanıza. Ordu oldu bunlar. Ordu ordu. Evet şunları al alalım. Acıkmışız biraz. Buğday buğday oğlum bunlar. Buğday. Artık bunlar buğday olmuş. Bayağı büyüttüm.
Ya biraz ekmek yiyelim. Çok acıktım ya. Sonra yemek yiyemiyoruz. Açılsın kapı. Hı. <clears throat> Evet, çok şey buldum. Çok saçma şeyler. <clears throat> Biraz ekmek yiyeceğim. Ya çok az kalbim var abi. Yemek de yedim. Aç da değiliz. Kahvaltımızı ettik. Burada şunları büyütelim. <clears throat> Bakın şunları şöyle koyuyorum. Evet, şu an bildiğiniz hayatta kalma oynuyoruz. <clears throat> Ama bizim bir tane <clears throat> şey almamız lazım. Kendi emeklerimizle yapacağımız. Bizim madene inmemiz lazım ya. Evet, madene inmemiz lazım. Onun için kazma lazım. Tahta kazma. Tahta kazma yapacağız. Sonra demirleri kazacağız. Sonra demir kazma yapacağız. Sonra demir kazmadan sonra da şey yapacağız. Demir kazmadan sonra ne yapacağız oğlum? <clears throat> Demir kazmadan sonra orasına bakarız. Ha pardon, taş kazma yapacağız. Taş kazmadan sonra demir kazma yapacağız. Hemen girişmeyelim. Hemen zaten hemen gelişemeyiz. Tavuk ordusu neredesiniz ya? Ya bizim tavuk ordumuz vardı bir ara. Nereye gitti? Bir ara. Bir ara. Hı, burada. Purdalar. Purda. Tavuk ordusu. Ee, bizim sandığımız da var mıydı? Sandığımızda odun var. Tamam. Çalışma odasına gidelim. Ama yemek yememiz lazım. Cın cın. Bakın şurada çalışma odasından geçelim. Hı. Bekle. Tamam, iki tane çubuğa ihtiyacımız var. Gerçi iki tane çubuk bizde var ki. Bir tane çubuk, iki tane çubuk var mı bizde? Yok. Hemen iki tane çubuk bulmamız lazım. İki tane çubuk yapalım şimdi. Evet, iki tane çubuk yapmak çok kolay. Şimdi sıra şunda.
Biraz e, sabah yapalım. Çünkü gece olmasını çok istemiyorum. Saat gündüz. Oğlum gündüz olmadı ki. Dur bir dakika. Saat gündüz. Oğlum niye sabah olmadı? Ne sabah oluyor herhalde. Taş eşyalar yapacağız. Kendimize bayağı bir taş eşya yapmayı düşünüyorum. O kömür buldum. Çok şanslıyım. O bir tane daha kömür buldum. Bir tane daha kömür buldum. Oğlum kömür madenine düştüm. Kömür madeni. Bu ne? Sonsuz kömür buldum oğlum. Bayağı kömür buldum. Yuh oğlum bu ne? Kaç tane var burada? Kafayı yiyeceğim ya. Çok fazla var. Neyse ama bizim işimiz şu an kömürlerle değil. Hmm, kırık taşlarla. Şuraya bir tane Allah. Çok ekledik. Bir tane kırık taş ekleyelim. Tamam biraz da kıralım. Ya biraz kazanalım ya. Çok to- topluyoruz. Maden yaparım da maden yapalım da biraz gelişelim. Böyle olmaz. Böyle Minecraft oynanmaz. Madenlere inmiyorum bu arada fark ettiyseniz. Direkt şey yapıyorum böyle kazıyorum. Oğlum ne oluyor dışarıda? Demir bulursam çok iyi olacak ya. Ama onun için madene inmem lazım. O zaman taş kazma yapmanın zamanı geldi. otuz iki tane taşla.
otuz bir tane taşlı. Artık otuz bir taşımız kaldı. Dur bakalım, ilk önce balta. Ha, dur bir dakika. Hmm, bekle. otuz tane biraz daha kazmam lazım. Biraz daha kazalım. Ya tabii bu kırılacak ama kazmamız lazım yani. Hatta garantiden biraz daha kazalım. Garanti olsun. Tamam. Bir dakika. Ha. Ha şey lazım değil mi? Ha. Bekle, çubuk, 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 çubuk. Oğlum çubuk yaparız ya. Çubukta sıkıntı yok. Bu kadar kolay bir şey istiyormuş. Şöyle atalım. Şunu şuraya atalım. Yeni kazmamızı alalım. Tamam, şöyle taş kazma yaptık. Biraz taş kazmaya gerek yok artık ya. Bu ne oğlum? Böyle biraz arkalara gidelim. İleri ileri kazalım. Böyle böyle kazalım. Meşale alacağım biraz yanıma. Ne çıktı? Bir dakika. Envanterimi biraz boşaltmak istiyorum. Evet, biz meşale alacaktık. Köyün meşalelerinden çalacağım. Evet, köylülerin meşalelerini alalım direkt evlerindeki. Bir, iki, on, iki tane meşalemiz var. İki, üç, üç tane meşalemiz var. Dört, dört tane meşalemiz var şu an. Bayağı. Yani toplamak kolay çünkü köyün her evinde var. Hah.
Evet, şöyle şu evde bakalım. Ee, şuradan da. Tamam, şu anlık altı tane yeter. Ha, onu ben kattırdım onu. Ya ben orada bir de attırdım onu. Hala devam ediyoruz. Devam, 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 devam. Devam, devam. Hop. Devam edelim. Devam, devam, devam. Bayağı oldu. Her yerde taş var ama. Olmaz ki böyle. Taş kazıyoruz hep. Aa dur bir dakika. Direkt bunu alsak. Aa dur bir dakika. Bir dakika. Şuraya koyalım. Tamam. O sonra onu kıracağım, geri alacağım. Yok ya. Burası bizim madenimiz olsun. Evet. Yani şu an evimizin madeni bile var yani. Çok geliştik. O kadar geliştik. Çok da gelişemedik gerçi ya. Baksanıza daha hiçbir şey bulamadık madende. Dur bir dakika, lav olabilir mi? Bir dakika. Bekleyin, biraz, biraz bakacağım. İzleyici modunda biraz örnek alacağım. Bakalım neler var. Oho. O maşallah da lav. Hmm. Oğlum hala taş var. Bak şurada demir var. O demiri almak istiyorum. Şimdi e, buraya gelirsem ben burada yanar mıyım? Ne olur ne olmaz diye yaratıcı moda geçeceğim. Çünkü eğer yanabilirim. Tamam, yanmıyormuşuz ya. Hayatta kalmaya geçelim.
Lav var ya. Lav gelmesin buraya doğru inşallah. Ne oldu? Aman. Demir. Bayağı demir var ama bu demirleri ısıtmamız lazım ya. Bir tane demir bulmuştum. Kaç tane demir çıktı? Oh, bayağı demir çıktı. Bugün de şanslıyız ha. Bayağı demir madeni bulduk. Tamam. Çalışma masası yapabiliyor muyum? Yapabiliyorum. Yapamaz olur muyum ya? Üç tane yapmışım. Ya ben onu gayet durdum onu. Gayet durdum. Ama bunları eritmemiz lazım. Ama e, nasıl yapalım? Bir dakika. Fırın yapmayı öğrenmem lazım. Bizde şu an kömür var. Bu yüzden ısıtabiliriz ama bize ilk önce fırın lazım. Oo, fırın yaptık. Tamam, fırın yaptık. Ocağımızı koyalım şuraya. Ocak. Bunları on. Şuraya da yakıt koyalım. Tamam. Şu anlık bunlarla idare edeceğiz. Şu an yani kötü ilerliyor değiliz. İyi ilerliyoruz. O, bir tane daha demir buldum. Bugün demir madeni buldum ya bayağı. Çok yaratık var ya. Yapabilir mi? Yani gireyim mi? Çok demir, çok yaratık var. Buradan ben yavaştan aa, gideyim. Yoksa bunlar benim suyumu tüketecek. Öl. Oy! Arkadaşlar benim yavaştan buradan toplanmam lazım. Yoksa bunlar beni öldür. Çiğ çiğ yer. Nasıl gideceğimi biliyorum. Köyün altında bir yer olduğu için rahat olabilirim. Ah hadi kırıl ya.
Tamam. Yok, hayatta kalma. İzleyici. Oh, tamam. Çıkabiliriz. Oğlum gece olmuş. Ha oğlum köylü girdi buraya. Köylü madenimde ne arıyorsun? Alo köylü kardeş. Ne yapıyorsun oğlum benim madenimde? Çık oğlum madenimden. Ya ben onu yaptırdım onu. Yaptırdım. Kendi yerime düştüm. Ya burayı niye kazdım? Madenim. Ben çıkalım. Ha. Arkadaşlar şimdi ben şunu bir hava durumu. Ya ben onu getirdim onu ben. Getirdim. Şu an bayağı rahatım. <clears throat> Kömürümüzü alalım. Fırın nerede? Oğlum fırın yok ya. Ama şu an bayağı gelişmişiz baksanıza. Abi fırını nerede bıraktık? Fırın nerede acaba? Neyse yeni fırın yaparız. Önemli değil. Ya Enderman var. Bekle. Hasar verir mi gözünün içine bakarsam? Oğlum şu an gözünün içine bakıyorum ama hasar vermiyor. Ya Enderman bir gider misin? Ya ben sana illa öldürecek miyim? Çok sıkıntı Endermanlar ya. What's up? Ya Endermanlar çok kötü ya.
E, bir de Enderman'lerin çok az canı var ya. Çok bayağı az canı var. Allah, ne oldu? Aman Enderman'ler önemli değil şu an. Oh, bunlar bayağı yumurtlamış. Tanlarının kuzu. Kuzum benim. Bir tanesi kaçtı bak. Bak çok fazla, beş tane yumurtlamışlar. Hatta dokuz, dokuz, dokuz. Şu an sadece dokuz tane yumurta aldım. Abi bir gidin ya. Salın bir. İnsan salmıyorsunuz. Dur, çok fazla tavuk var. Ee, biraz daha tavuk ekleyelim. Bir tane daha geldi. Bir tane daha geldi. Bir tane daha geldi. Bir tane daha. Ha, kalmadı. Ben de fırlatmaya çalışıyorum ya. Yani bayağı güzel oldu açıkçası bence. Eğer arkadaşlar bu serinin üçüncüsü, dördüncüsü, beşincisi, altıncısı böyle böyle fazla, çok fazla olmasını istiyorsanız e, like atıp abone olmayı unutmayın. E, <laughs> güzel videoydu. Bana göre güzeldi. E, like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.